Merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıflara af konusu. on ikinci sınıflara af gelecek mi? Bu konuyla alakalı video istediniz. Biz de çekelim dedik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. on ikinci sınıflara af gelecek mi? Arkadaşlar şunu söyleyelim. Ee, on ikinci sınıflara yaklaşık, e, yani üç seneden beri, üç sene geçiktir hatta on ikinci sınıflara af geliyor. Peki bu sene de gelir mi? Yani geçen sene de geldi ve geçen sene herhangi bir şekilde böyle koronadır, uzaktan eğitim vesaire yaşanmamasına rağmen, e, yine af gelmişti. Bu sene de gelebilir. Yani gelmeyecek diye bir şey demiyoruz. Çünkü gelebilir. Yani bu gelen bir şeydi. Normalde on ikinci sınıflara af geliyor. Ama bununla alakalı resmi bir şey olmadığı için gelecek de diyemeyiz. Gelme ihtimali bulunuyor. Ama siz bu ihtimale bağlı olarak da okula gitmemezlik yapmamanız gerekir. Bir bakmışsınız Milli Eğitim Bakanlığı bu sene ters köşe yapıp on ikinci sınıflara af getirmezse birçok öğrenci sınıfta kalır. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın ne yapacağını bilemediğimiz için af gelir, yani yüzde yüz gelir diyemiyoruz. Gelme ihtimalinin bulunduğunu söylüyoruz tabii ki. Çünkü geçen senelerde de hiçbir şey olmamasına rağmen yine gelmişti. Bu sene de yine on ikinci sınıflara af gelme ihtimaline biz yüksek bakıyoruz. Yani bu benim kendi düşüncem. Ama tabii ki dediğimiz gibi Milli Eğitim Bakanlığı ters köşe yapıp af, e, getirmezse, af iptal edilirse, böyle bir şey olmazsa o zaman da öğrencilerin birçoğu sınıfta kalır. O yüzden yani genel olarak bu. Sizler de bu konuyla alakalı çok ama çok video istediniz. Özellikle on ikinci sınıf öğrencileri. on ikinci sınıfta açığa geçmeniz daha mantıklı, onu söyleyeyim. Çünkü ikinci dönem konuları da kalktı. Benim tavsiyem açığa geçmeniz daha iyi. Az vakit kaldı bu arada. üç Nisan'da son, ona göre hareket edin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.